Resul geride kal. Resul geride kal. Piliç. Öteki tarafa git. O adam boş bırak. Golü kırık lan çocuğun. Oğulcan arkaya kes lan.
Kimin golü kırık lan?
Şşş. Ulaş'ın olduğu yer arkaya.
Oğulcan gol olacak şekilde kanki.
Hasan boş bak. Vay! Ve maçımızın son düdüğü geliyor.
Gel gel gel.
Bizi çek.
Gel.
Beni çek önce. Bizi çek.
Gel gel. Kaldık hadi lan. Söyle. Kameraman Erdem burada. Yardımcı bu arada. Yardımcı. Lan lan lan.
Ben Şafak, yardımcım Başak. Lan takım olarak gelin şuraya. Çek.
Hayır.
Daha bitirmedik, gelin şuraya. Özen, şuraya gelin. Müthiş idim lan sahanın kenarında. Senin telefon yanımda değil.
Şifreye gerek yok, sağdan kamera.
Senin telefon yanımda değil.
Oğlum koşun, şarjı bitiyor.
Şundan çekiveren.